Hay Allah kahretsin ya.
Nasıl oluyor bu ya?
Üf, ne bileyim kanka, olmuş işte.
Tamam abi, bir sakin ol, bir dur.
Oğlum nasıl sakin olacağım ya? Canımıza okuyan herif dışarıda bir yerlerde dolaşıyor. Nasıl sakin olayım ben?
Geri zekalı. Sersem herif. Bir yakalansak yardım yataklıktan kaç sene yiyeceğiz? Benim sersem oğlum hala intikam peşinde.
Bilmiyor ne dediğini. Kafası karışmış işte.
Senin şu kaptan sağlam adam mıdır?
Sağlamdır Zahit Bey. Yarın bizi arayacak. Rahat olun siz efendim.
Tekne açılmadan rahat mahat olamam ben.
Sıkıldım ben.
Televizyon var istersen.
Boş konuşma. Benim buradan çıkmam lazım.
İmkansız.
Sen mi engel olacaksın bana?
Gerekirse ben engel olacağım. Babanın kesin emri var.
Zaten bizde emirleri hep babam verir. Biz de böyle kuzu kuzu bekleriz değil mi?
Hem sen ne yapacaksın dışarıda? Yeni intikam dalgası mı?
Orasını boş ver sen. Bana bak. Asım sen de. Para kazanmak ister misiniz?
Ne oluyoruz?
Bu para sizin. Tekne gelene kadar 2 gün bir iş bitireceğiz. Kolay iş. Babamın ruhu bile duymayacak. İş bittikten sonra 2 katını daha ödeyeceğim size. Ne diyorsunuz?
Hoş geldiniz Sinem Hanım. Esma Hanımlar burada.
Gördüm arabayı, Ali ile barıştırmaya mı gelmişler?
Yok, konu bu sefer başka.
Anne, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk yavrum.
Baba.
Ya Sinem habersiz geldik ama.
Olur mu babacığım? İyi ki geldiniz. İyi ettiniz. Ayağınıza sağlık.
Ben Ece'yi aşağı alayım.
Hadi bakalım. Hoppacık.
Kızımın saatinde var be.
Al bakalım saatini de. Tamam.
Sinem, tatsız haberler var.
Sabahkiler gibi mi?
Tarık'la ilgili. Herif hapisten kaçmış.
Mama yiyelim şimdi. Gel bakalım burada. Hopacık.
Allah Allah, beni niye almıyorlar yukarı ya?
Önemsiz bir şeydir be Memo Can. Boş versen.
Ne var? Ne oluyor?
Bizimle merkeze geleceksiniz.
Niçin?
Ne oluyor kızım?
Bütün evi aradılar Necla Hanım.
Tamam hanımefendi, çok uzatmayın. Hadi buyurun.
Aa, ne yaptık ki biz? Niye alıyorsunuz bizi?
Durduk yerde adam mı alınırmış canım? Çek elini üstümden, çek!
Ben çocukları kapıda bırakayım diyeyim. Bizim yahyaları. Ne olur ne olmaz.
Gerek yok.
Öyle deme kızım, adam delinin teki. Sağ solu belli mi olur?
İyi de anne haklısın da yani. Yani delinin biri bir kuyuya taş attı diye ben de korkarak yaşamak istemiyorum ki artık. Kapının önünde adamlar. Zaten o yani yurt dışına kaçmıştır çoktan.
Hey, benden söylemez. Gene de dikkat edin kendinize. Ali, bilhassa lafım siyah.
Ben yine de görüneceğim.
Ay, Memo Can dur kızarım bir. Hay Allah ya. Gitti. Gitti. Aç ağzını.
Merak etme baba. Ben de burada kalacağım zaten.
Anlamadım.
Neyi anlamadım?
Ne demek burada, neden burada kalıyorsun onu anlamadım.
Ne demek neden burada kalıyorsun? Karımla çocuklarım burada yalnız kalıyorlar çünkü. Manyağın biri de hapisten kaçtı. Daha önce benim evime uyuşturucu koymuştu. Kim bilir neler yapar. Korkuyorum çünkü.
Sen bana niyetini baştan söylesene.
Sinem ne diyorsun ya?
Tamam bir şey demiyorum.
Memo Can. Oğlum daha bitmedi konuşacaklarımız. Sen dön mutfağa.
Ben ne olduğunu biliyorum dedi. Adam hapisten kaçmış. İnternette gördüm.
Nasıl gördün internette sen bakayım? Sana internet yasak değil mi oğlum?
Ne olacak şimdi? Gelecek mi yine?
Yok canım.
Nereden çıkarırsan oğlum böyle şeyleri?
Niye gizli gizli konuşuyorsunuz o zaman? Demek ki pis bir şeyler dönüyor. O adam babamı neredeyse hapse attırıyordu. Anneme de saldırdı.
Oğlum şimdi o polisten kaçıyor.
Gelmez değil mi?
Eğer gelirse de ben varım ajan. Merak etme baban seni her şeyden korur. Korkmak yok.
Tamam.
Ayrıca da cesur olacağız. Anlaştık mı?
Cesur olacağız.
Tamam işte oğlum da senin gibi cesur. Burada kalmana gerek yok. Bir sıkıntımız yok yani.
İstersen burada tartışmayalım bunu.
Biz gidelim artık, yolumuz uzun çocuklar.
Ola ki bir şeyden şüphelendiyiz. Yani adamın biri böyle yamuk bahçeden geçti. İş yerinde birisi döndü size ters ters baktı.
Hiç merak etme baba. Haberin olur.
Hadi bakalım.
Yemeğe kalsaydınız anneciğim ya.
Yok kızım, sizin konuşacaklarınız vardır. Artık böyle surat asmayın. Yakışmıyor bu güzelliğinize surat asmalar. Hadi toparlayın birbirinizi. Hadi yavrum. Biz gidelim. Yavrum.
Müvekkil oğlunun nerede olduğunu bilmemektedir.
Hastanede biri oğluna yardım etmiş. Emin Alper adında biri. Tanıyor musun?